Sesli Köşeler'de Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Kaftancıoğlu Kararı ve C H P başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Kaftancıoğlu kararı Türkiye'nin gündemine damga vururken aslan sosyal demokratların birçoğu haklı olarak yapılan hukuksuzluğu eleştirdi. Karara demokrasi ve hukuk devleti nerede gibi tepkiler verenleri gerçekten anlamakta büyük zorluk çekiyorum. Sanki Türkiye'de anayasal demokratik hukuk devleti normal işleyişini sürdürüyormuş gibi bir yaklaşım içindeler. Bazen bunu bilinçli yaptıklarını, bazense gerçekten Türk siyasetinde anayasal hukuk devleti hakkında ciddi bir bilgi eksikliği olduğunu düşünüyorum. Rejimi görmeyen veya görmek istemeyen kitle, rejimin ucu kendilerine dokununca feryat ediyor. İyi de sormazlar mı kardeşim başkalarına bu muameleler yapılırken aklınız neredeydi diye. Eğer bunu görüyor da salt kendi mahallenizden birilerine zarar gelince bu bir demokrasi sorunu oluyorsa çıkartın ağzınızdaki baklayı, bizim derdimiz demokrasi değil deyin. Öyle ya, sadece kendi hakkını savunan ama başka dünya görüşü, ideoloji ve kanaatlere sahip insanları vatandaş kabul etmeyen yaklaşım demokratlıkla bağdaşmaz. Sosyal demokrat olmak için her iki kelimenin de anlamına önem vermeniz gerekiyor. Diğer taraftan eğer bu olanı biteni cidden tartamıyor ve anlamıyorsanız, yani cidden Türkiye'de hukuk devleti kıyısından da olsa hala işliyor diye düşünüyorsanız, kusura bakmayın, ciddi bir zeka sorunuyla malulsünüz demektir. Elbette C H P İl Başkanı Sayın Canan Kaftancıoğlu'nun başına gelen durum çok üzücüdür. Dahası ilerisi için Türkiye'deki tablonun düzeleceğini uman toplumsal güçler bakımından son derece olumsuzdur ve büyük bir hayal kırıklığıdır. Gerçekten de Türkiye'nin geçici bir ara dönem yaşadığına inanmak isteyen insanlar az değil. Yaşanan tüm sosyal soykırıma ve devletteki tahribata rağmen insanlar çıkmayan candan ümit kesilmez ilkesiyle hareket ediyor. Ancak bu çok yüzeysel ve fazla iyi niyetli bir yaklaşım. Her şeyden önce demokrasinin geri gelmesi için devletin anayasal düzeninin yeniden uygulanmaya başlaması lazım. Bu yüzden güçler ayrılığını ve temel insan hak ve özgürlüklerinin anayasa güvencesiyle yeniden geçerli olmasını gerektirir. Şimdi kritik soru şudur. Türkiye'de bunu talep eden toplumsal dinamikler nerede? Bunların oranı nedir? Muhalefet partileri bunu talep ediyor mu mesela? Ben Türkiye'de C H P ve İyi Parti'nin de H D P ve Saadet'in de böyle bir talebine rastlamadım.
Bireysel inisiyatif ve duyarlılıkla hareket eden ve hak özgürlükleri savunan ilkeli bazı milletvekilleri var. Ancak partilerinin politikası gereği olarak bu tutum içinde değiller. Bunlar daha çok bireysel tercih şeklinde gerçekleşen inisiyatifler. Örneğin C H P Güneydoğu'da Kürtlerin çoğunluğu oluşturduğu illerde çok büyük yüzdelerle halk iradesinin yansıması olarak seçilmiş bulunan Kürt belediye başkanlarının görevden alınmasına sıkı bir muhalefetle tepki göstermedi. Oysa bu kayyım atamaları tümüyle anayasaya aykırı ve fabrikasyon gerekçe üreterek yapılan hukuken yok hükmünde ceberrutluklardır. Başka bir ülkede böyle bir uygulamanın olması tahayyül edilebilir mi? Tabii Türkiye'yi Rusya, İran, Çin ligine mahkum ettikleri için belki canım dünyada da oluyor böyle şeyler neticede diyenler vardır, bilemem. Fakat çağdaş dünyada, gelişmiş ülkelerde bu uygulamaları göremezsiniz. C H P bu durumla hiç ilgili görünmüyor. Aksine Jakoben köklerinde zaten bu tür uygulamalar olduğu için C H P tabanı bölücülük ve takunyacılık söz konusu olduğunda İstiklal Mahkemesi hakimi gibi bir tutum alıyor. Daha geçenlerde sol kökenli Türkiye Barolar Birliği Başkanı, hukuk profesörü biri çıkıp mesele vatansa gerisi teferruattır demedi mi? Şimdi A K P mesele vatandır diyor. C H P genleri ciddi bir aidiyet krizi yaratıyor. C H P içindeki ulusalcı yapılar, Kürtleri adamdan saymayan, onu bunu ezen, halkı aşağılayan, tepeden inmeci devrimleri demokrasiye tercih eden, insan temel hak ve özgürlükleriyle fazla ilgisi olmayan güçlü bir tabanın yansımasıdır. Kusura bakmayın ama erken dönem Atatürk Cumhuriyeti, bugünkü çağdaş demokratik temel hak ve özgürlüklerin en fazla tekamül ettiği bir ortamı hiçbir zaman sağlayamadı. Daha ileri gitmemek için hiç böyle bir amacı da olmadı zaten demek istemiyorum. Ve anakronizm yapmadan dönemi o günün koşullarıyla değerlendirmek istiyorum. C H P içindeki sosyal demokrat eğilimdeki azınlık da bu konuya böyle yaklaşıyor. Elbette Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olarak ve yaptığı birçok reformla mutlaka saygıyı hak ediyor. Ancak şurası bir gerçek ki bugünkü birçok hukuksuzluğun sebebi olanlar erken dönem Cumhuriyet dönemindeki uygulamaları bugünkü politikalarını haklı çıkartmak için kullanıyor. Atatürk, tarihsel bir dönemin kurucu lideri olarak değil, sanki teokratik bir devletin tanrısal kültü gibi kabul görüyor. C H P'deki ulusalcıların bu tutumuna sosyal demokrat değerlere inanan sayıca daha az C H P'liler partilerini gerçek bir demokratik sol harekete evirmek istemekteler.
İşte Kaftancıoğlu'nun başına gelenleri C H P'deki bu ayrım hattında okumak ve analiz etmek bu nedenle önem arz etmekte. Kaftancıoğlu, rejimin ana söylemlerine dokunmasa da en azından Kürtlerle iletişime geçerek ortak bir muhalefet tabanı oluşturma stratejisini güttü. İstanbul'da C H P'nin başkaca bir şansı da yoktu zaten. Dolayısıyla Kürtlerin oyunu alamayan bir İmamoğlu'nun sayısal çoğunluk elde etmesi imkansızdı. Kaftancıoğlu bunu doğru okudu ve olması gerekeni yaptı. Bu sol bir tutumdur. Ama C H P bu durumu absorbe etmekte zorlandı. İstanbul'un kazanılması ulusalcıların çenesini bir süre kapatsa da Kürtlerle Kürt siyasetiyle ittifak, P K K ile işbirliğidir şeklinde düşünen ulusalcıları rahatsız etti. Bu bağlamda ulusalcı C H P tabanıyla M H P'liler arasında çok fark var mı? Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Elbette bazı sosyal demokrat tandanslı şehirli C H P'liler Demirtaş'a oy verecek kadar sol bilince sahip hareket edebiliyor. Ama bunların oranı nedir? Ben C H P tabanını çok iyi bilen biri olarak hak talep eden Kürtlere oturun oturduğunuz yerde rahat mı battı diyen C H P'li oranının çok yüksek olduğunu görüyorum. Rejim böylece C H P'ye iyi bir ders verdi. C H P, Yeni Kapı ruhu sonrası rejim diskurunu neden kabul etti? Çünkü Erdoğan ve adamlarının işbirliği yaptığı Avrasyacı yapı, C H P'nin ulusalcı tabanıyla aynı dünya görüşüne sahip. on beş Temmuz sonrası C H P'li hiç kimse bu darbenin arkasında cidden Gülen cemaati mi var diye düşünme gereği duymadı. Bu onların gündeminde yok zaten. Bilakis yesinler birbirlerini diyerek A K P'nin Gülen cemaatini FETÖ ilan etmesi sürecini ellerini ovuşturarak izlediler. Avrasyacıların, Ergenekoncuların fişleme listeleri onların meselesi olmadı. Ulusalcı kesim her zaman savunduğum gibi din dışı alanlarda M H P'li, milliyetçi, ülkücü kesimle aynı nasyonalist hassasiyetlere sahip. Uzatmayayım lafı ve sadede geleyim. İkisi de faşist bir ideolojik tutum içindeler. Bu yapılar A K P'yi de on yedi Aralık sonrasında dönüştürdüler ve onu istedikleri çizgiye getirdiler. A K P iki bin ikideki tüm ajandasını terk ederek içeride nasyonalist, profaşist, dışarıda batıyla köprüleri atan ve her alanda anti-Kürt ve anti-Gülen hareketi bir pozisyona geldi. Erdoğan ve İslamcılar da pragmatik hareket ettiler. Böylece bugünkü rejimin dengeleri oluştu. C H P'deki bu ana akımdan haz etmeyen figürler zamanla elimine olacak. Kaftancıoğlu kararı bunun başlangıcıdır. Bu arada İçişleri Zabiti S S İmamoğlu'nun yerine kayyım atanıp atanmayacağıyla alakalı olarak pazar günü bir açıklama yapacağını kamuoyuna duyurdu.
Burada mesele İmamoğlu'nun görevden alınmasından ziyade bir oldu bittiyle görevden alınabilmesinin mümkün olması, yani rejimin hukuksal prosedürden bağımsız olarak keyfi uygulamada bulunabilmesinin toplumca kanıksanması, hatta meşru kabul edilmesidir. Buna tepki gösteren C H P'liler bile yapılan uygulamanın prosedürel olarak anayasaya aykırılığından ziyade İmamoğlu'nun görevden alınmasını gerektirecek bir suç durumunun mevcut olmadığı yönünde açıklamalar yapmaktalar. Yani bu bir otoriter rejimdir demek yerine ne oldu ki görevden alıyorsunuz türü bir yaklaşım var. Bu büyük bir acizliktir. Aynı zamanda öngörüsüzlük ve siyasi strateji körlüğüdür. Bu rejimin yukarıdaki analizler çerçevesinde giderek seçimsel süreçlerin prosedürelleştirildiği Kazakistan, Azerbaycan türü bir rejime evrileceğini düşünüyorum. Bunun için daha uslu bir muhalefet gerekiyor. H D P ve C H P'nin sol, sosyal demokrat kesimi gibi bazen rejimle çelişen fraksiyonların elden geçirilmesi süreci başlamış görünüyor. Gözdağı uygulamaları devam eder. Değişenler kalır, değişmeyip yaramazlığa devam edenler hapsi boylar ya da çoluk çocuklarını hapiste ziyaret etmemek için susmayı öğrenirler. Bu, rejimin esnekliğini daha da yitirmesi ve sertleşmesi durumunu hızlandıracaktır. Olsun, sertleşmesi iyidir. Bir yerden mutlaka kırılacak sonunda, diyor Mehmet Efe Çaman T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.